Tabii ki de devlet.
Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de vatandaşlar devlet hastanesine özel hastaneden daha fazla rağbet gösteriyor ve güveniyor.
Özellerin parasına mı yetelim, nesine yetelim yani? İmkansızlıkla yine devlet devlettir.
Son dönemlerde devlet hastaneleri gözle görülür şekilde gelişti ve değişti. Vatandaşların her türlü ihtiyacına cevap verebilecek niteliğe sahip olan devlet hastaneleri bütçeyi de zorlamıyor.
Devlet hastanesi.
Neden devlet hastanesi?
Daha uygun. Özele gitmek için yüklü para lazım.
Yani duruma göre, hastalığına göre değişiyor yani. Bazen özel hastane, bazen devlet hastane. Yani hizmet olarak yani devlet hastanesinden daha memnunum yani devlet hastanelerinden.
Devlet tabii ki.
Neden devlet mesela?
Ya her türlü imkana sahip o devletimiz, sağ olsun var olsunlar. Yani imkanlar müsait. Yani ücretsiz muayene oluyorsun. Biz gayet memnunuz yani devlet tercih ederiz genellikle.
İki hastanenin olması gerektiğini düşünenler de vardı.
İkisini de kullanıyoruz. Özele de gidiyoruz, devlete de gidiyoruz.
Özele gitmeniz amacı ne veya devlete gitmeniz?
Daha çabuk işlerimiz halloluyor onda.
İkisi de bence.
Neden?
Çünkü devlet hastanesi daha iyi oluyor ve ucuz oluyor. Yani bizim yararlanmamız için daha iyi. Ama özel hastanesi olması gerekiyor. Çünkü neden? Bazen olmayan doktorlar orada oluyor ve daha rahat girip çıkabiliyoruz. Daha rahat muayene olabildiğimiz için özel hastanesi olması gerekiyor.
Parası olan özel hastaneyi tercih ediyor. Ancak bazı vatandaş da para verdiği halde yine de beklediği hizmeti alamıyor.
Özel.
Neden özel hastane?
Ha bak 3 aydır doktorlar hala yarın da gene ebicin film çekeceğim, hiçbir sonuç yok. Yani erteli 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 randevu 2 ay 3 ay sonra veriyor, 3 ay sonra ne olacağım ne belli benim. Tabii özele para verince o gün işini hallediyor. Öyle. Maalesef öyle.
Vallahi benim düşüncem param varsa hastanenin de özeli, okulunda özeli, her şeyin özeli.
Bugün yazık yani bu kadar parayı gidip özel hastaneler vermesin. Vatandaşlara diyesin bu. Gidip o özel hastanelere para alıyorlar. Başka bir şey değil yani. Buna inanın yani ya. Ben vatandaşa bunu demek istiyorum ki özel hastanelere gitmeyin.